Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'un en tatlı oyunundan birini oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun ismi Doors But Kawaii. Büyük ihtimalle çoğunuz Kawaii'nin anlamını biliyorsunuz, aynı benim gibi. Ben de bu yüzden birazcık araştırdım ve Japonca'da sevimli anlamına geliyormuş. Yani kısaca bugün Doors oyununun sevimli halini oynayacağız. Bakalım ne kadar sevimli olacak bilmiyorum ama <laughs> göreceğiz. O zaman hızlıca başlayalım bakalım. Bayağıdır Doors'a update falan gelmiyor değil mi ya? Özledik vallahi oyunu. Yayınlarda oynamak gerçekten çok eğlenceliydi. Bakalım abi şimdi buradaki oyunumuz nasılmış? Aha. Ne oluyor be? He şey değil, tamam, asansörde başladık, doğru. <laughs> O kadar unutmuşum ki oyunu abi. Kapı açılacak mı? Heh tamam. Evet güzel. Şimdi oyun gerçekten Doors'a benziyor ama böyle biraz daha renkli denilebilir. Burada ne var abi? Aa, Çin var. Tık tık tik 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 tik. Nerede anahtarı aldınız mı? Hadi gidelim. Aa bak burada şeyler falan açılıyor mu? Açılmıyormuş. Neyse. Aa anahtar gelmiş abi hepimize. Hadi başlayalım o zaman bakalım. Doors'un mantığını zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Kulaklığımın sesi artırayım birazcık yoksa daha çok korkacağım biliyorum. <laughs> Map tasarımı biraz daha farklı gerçekten. Bunları alabiliyor muyuz? He sanırsam tıkladığımız gibi içinde bir şey varsa alıyoruz. Burada böyle şey yokmuş. İçini açma falan yokmuş abi. Anahtar bulmamız lazım bir tane kapıyı açmak için. Hemen şunlara bakalım. Bak hepsini aç. Aa ne oldu? He tamam. Burada tıklayarak girdiğim için animasyon yokmuş. Bir anda girdim içeri korktum abi. Bu ne? Aa burada garip garip resimler var. Neyse. Aha anahtarı buldum gelin abi. Şu an korkusuzca gidebiliyoruz. Sorun yok. Ama bakalım <laughs> karakterler ayda. Bir şeyler geldiği zaman ne olacak? Onu merak ediyorum. Ve tamam bir sorun yok. Ben sesimi biraz daha açacağım. Kulaklığın sesini açabildiğim kadar açayım da. Mümkünse bir 85 metre öteden duyabileyim. Hala bir sorun yok. Kaçıncı odadayız bu arada? 6'ya geçmişiz. Tamam güzel. İyi güzel. <laughs> Burada aa şeyler açıldı. Dur bakayım şuradaki odalara bakalım. Bunlar boş. Burada bir oda var. Burada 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 burada. Boş boş boş. Başka var mı? Açık mı ki kapı ya? Aa bizimkiler açmış bile. Burada böyle gördüğünüz gibi tatlış tatlış şeyler var ama <laughs> ne kadar tatlış artık tartışılır. Hala hiçbir şey gelmedi bu arada. Değil mi? Aynen yani. Ördekle birlikte gidiyoruz. Bir de arkada Messi formalı bir abi var. <laughs> Bu ne abi? Tamam burada kapıya gerek yokmuş. Daha doğrusu anahtara. Oo. Resimlerdekiler korkunç değil ama garip geliyor gerçekten. Burada çok garip bir yer var. Böyle aşağısı kırılmış tamamen. Ve 11. kapıdayız. Güzel. Oo burada şey mi gelecek ki acaba? Bilmiyorum ki. Gelecek mi bir şey? Yok yok. Diyorsun tamam sorun yok yani arkadaşlar. <laughs> Bir an korktum ama biliyorsunuz Doors'ta 30. bölümde gelen bir tane karakter vardı sanırım. O gelecek sandım ama hala gidiyoruz. 13. bölümdeyiz. Güzel. Böyle en ufak bir ses duyduğum zaman gerçekten çok korkuyorum. O yüzden sürekli arkama bakıp duruyorum. Ve susmam gerekiyor. Dinlemem gerekiyor. Ah dur. Anahtarı almamışım. Hop tamamdır. Buraya açtık. Oğlum zaten yeterince korkunçsunuz. Allah için garip garip hareketler yapmayın ya. <laughs> Oo garip bir odaya geldik ama dümdüz geçeceğiz yine. Hiçbir şey yok. Hala gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Evet. 17'deyiz şu an. Bayağı da rahat gidiyoruz abi. Acaba tatlış değil korkunç şeyler de mi yok ya? Dümdüz sadece gideceğiz mi? <laughs> 20. odadayız ve hala ilginç bir şey yaşanmadı gibi. Oo garip bir odadayız abi. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Ne oluyor burada? Ne oluyor? <laughs> Tamam bir şey yok. Devam. 25'e geldik. Yani hala bir şey yok. Büyük ihtimal aha burada bir şey olacak. Geliyor geliyor geliyor. Çok mu erken girdik? E abi? Işık gelince... Aha geliyor. Tamam geldi. Aa bir de yeşilinden mi geldi? Yeşil sürekli git gel yapıyor. Sakın çıkmayın. Tamam aynı mantık. Ama burada güzel taraf abi istediğiniz kadar durabiliyorsunuz içeride. Ya da ben öyle sanıyorum. Umarım ben de yok olmam. Ve çok yavaş gidiyor abi. Ta oyunun en başına mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun be? Şu an 3. kez geldi sanırım. 4 oldu. Birazcık daha gelecek. Gelecek mi? Ben çıkmam abi. <laughs> Heh tamam geldi. Şimdi alırız. Eğer dönmezse gelmiyordur.
Hala dön. Evet. Sabaha kadar buradayız. <laughs> Sabaha kadar. Neyse ben de şuradaki çizgide sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa! Faruk. Faruk. Oha. Ayaklarım titriyor. <laughs> Çok korktum. Oğlum sen daha korkunçsun. Tipe bak. Ya, <laughs> ya ben orada sayıları sayıyordum ya. Vallahi şu an bir şey diyeyim mi? Çok korktum. Sınır çıkabilirsin. <laughs> Ağlayacağım vallahi çok korktum. <laughs> Abi gecenin üçünde bildiğin şunu gör. Tipe bak. <laughs> Ah, Faruk bir daha bir daha gelmiyorsun bu karakterle. <laughs> Bu ne ya? Burası ne bu kadar karanlık? Allah için ya ne olur aydınlık olsun. Zaten şu korkunç şey var yanımda. Aha bir daha geliyor. Aha bir daha geliyor. Neyse istediğimiz kadar durabiliriz abi. Durun. Tamam. Bak önümde tam olarak şey var. Faruk var. Çıktığını o zaman anlayacağım bak. Şu an bakıyorum abi. İyi bari bu sefer tek seferlik geçen geldi. Bak bak geliyor yine. Bak bak beni korkutacak aklı sıra. Oğlum o bir kez olur. <laughs> Yer mi Anadolu çocuğu? Az önce yedik ama. <laughs> Hemen şöyle anahtarımızı alalım abi. Aa! Ulan aa örümcek çıktı. Bir şey değil mi? Bu örümcek bana gerçek Doors oyunda hiç çıkmamıştı ha. <laughs> Burada daha yeni çıktı ilk kez. Tamam anahtarı buldum güzel. O bu ne kadar korkunç be. Bu nasıl tatlı abi? Bu hiç tatlı değil, hala korkunç bu. En sevmediğim zaten karakter oydu, pıs pıs diye geliyordu. Of gerildim yine ya. Ve tamam sanırsam kaçacağımız bölüm burası. Arkamızdan bir canavar gelecekti yani. Ya benim bildiğim burası olması gerekiyor. Yo değilmiş. Yine arayacağız bunları. Bak bak. Pış pış diyor. <laughs> Hiç sevmiyorum seni ya. Arkadaşlar birazcık siz de mi arasanız ya? Vallahi tüm işi bana yaptırıyorlar. Tiplere bak abi. Vallahi yani şunu rüyamda görsem yani <laughs> çok kötü şeyler olur. <laughs> Tamam. Aha. Zifiri karanlık ha. Aa ne kadar aç. Abıcık gıcı bıcı. Allah'tan anahtarı hızlıca buldum mu? Abi 30'a şey gelmiyor muydu ya? Şu kaçarak koştuğumuz şey. Kaçarak koştuğumuz şey. <laughs> Heh. Oh aydınlık ya. Muah! Işıkları sevdim. <laughs> Ve 35. bölüme geldik şu an. Aa, ha, tamam. Bundan kaçacağız. Aa bir anda geldi. 35'te mi geliyormuş bu? Nereden gideceğiz? Abi bu ne? Tam 36'da arkamda yok ki şu an adam. Geliyor mu? Geliyormuş tamam. Kaç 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 kaç. Kucu şarkıya bak, bu şarkı hiç güzel değil. Geliyor mu? Abi yok. Koş koş koş. Allah vallahi geliyor. Allah vallahi abi. E bu geliyor. Düt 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 düt. Heh. Allah. Daha kötü şeyler olacak şimdi. Ne oluyor be? Tık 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 tık. He tamam. Yine bu şey ya 5 kez gelen değil mi? Hatta daha farklısı. Mavi bu. Evet bir 5 gün daha buradayız. Ben saydığım yerden devam edeyim. 1, 2. 22 <laughs> tane varmış abi çizgi. Öğrenmiş olduk. Evet güzel. <laughs> Faruk aynı şeyi yaparsan bulurum seni. Haberin olsun. <laughs> Tamam artık çıkabiliriz gibi ya. Merhabalar. Çık çık korkaklar. <laughs> Tamam güzel. 45'e geldik gibi. Güzel. Aynen. Ve maviş maviş bir yere geldik. Aa güzelmiş burası. Ana Faruk ne oldu be? Faruk gitti mi abi? Ah be Faruk kaybetmişiz. Yes be artık kimse beni korkutmayacak. <laughs> Ah! Of, Robux'u varmış ya. Robux da geri doğdu. <laughs> Hoş geldin kardeşim ya. Ben de seni bekliyordum. Nerelerdeydin ya? <laughs> Gelirken bile korkuttu ya. Spamlı olduğu gibi korktum ya. Ve 50. bölümdeyiz. Normalde biliyorsunuz 50. bölümde bir şeyler vardı. Burada yokmuş. Tamam, güzel. Belki 55'te 60'ta falan olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Bakalım. Allah, geliyor bir şey geliyor bir şey geliyor bir şey geliyor. Bir şey geliyor bir şey geliyor. Bindim ben. Valla oh. Keyfim abi. Ne yapıyorsunuz yapın. <laughs> Yine 5-6 kez geçecek bir şey geldi sesinden anladığım kadarıyla. Yo, bir kez geldi. Çıkıyorum ben ya. Tamam, bir kez geliyormuş. İyi bari. <laughs> Sen o çık çık, hala orada bekliyor ya. Ve 55. odaya böylece girmiş oluruz da bu abi oyun bu arada tatlış matlı ya işte ya ışık. Bir an şu pıst geldi sandım. Oh. <laughs> Faruk ya. Mümkünse bir aramızda sosyal mesafe mi girsin diyecektim, içimdeymiş. 57'de geçtik, hızlı hızlı abi, bundan sonra geçeceğiz bakalım. Oyunu bitirebileceğiz mi? 58, 59, 60, 61, 62, 63 ve bir şey geliyor. Vallahi Allah, bana yer bırakmadılar. Ayıp be. Ayıp be. <laughs> Yine garip sipsiyah bir şey geçti. Galiba bu tek kez mi geçiyordu? Birazcık bekleyelim biz yine de. Tamam, gelmiyor, güzel, devam. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70 ve bir şey geliyor. Bu ne? Ne oluyor be? RGB oldu abi. <laughs> Oo, kırmızı bir şey geçti ve hıp hızlıydı. Çok hızlı bu. Bu bayağı hızlı. Daha gelecek mi? Geliyor. Hala geliyor. Ben saymaya devam edeyim. <laughs> Burada benim canım azalmış. Niye azaldı bilmem ama yani sorun yok şu an. Hala gelecek mi? Hala geliyor. Tamam, güzel. Hala geliyor. <laughs> Bir 85 kez geçecek galiba burada. Ve tamam, bu kadarmış abi, güzel. Kalkayım bakayım korkaklar. <laughs> Ve 71'den devam. 72, 73. Oo, yine bir şeyler geliyor. <laughs> Bu sefer en basiti geldi. Sipsiyah. Sadece bir kez geçecek büyük ihtimalle bu ama ben yine bekleyeceğim birazcık. Ve tamam, çıkabiliriz, güzel. Bak bak, hemen korkutmaya geliyor ya. 74, 75. Aa, ya yine şu örümcek çıktı ya. <laughs> 76, 77, 78, 79, 80. <laughs> Ah, ya yine mi bu? Aa, çok korktum bir an. Hiç beklemedim böyle bir şeyin gelmesini ve devam abi. 81'den hızlıca devam. Koş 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 koş. Koş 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 koş. 82 çok hızlı abi, güzel. Bu adamın iyi olma sebebi de şu. Daha hızlı koştuğu için daha hızlı bitiyor oyun. Yani aslında kötü bir yanı yok abi. Zaten kaçmak kolay bence, bilmiyorum ama. Bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. <laughs> 85'e geldik bile abi, güzel. 86'da bitirdik. Arkadan geliyor mu hala? Gelmiyor galiba, bakayım. Aa, geliyor, gördüm. <laughs> 87 ve güzel, bitirdik bunu da. Ne oldu he? Gelemiyor mu? Bakayım kapı kapı. He, tamam. Bir an var ya girsin çok korkardım bu arada. <laughs> 88'e de gelmişiz bu arada. Az kaldı ama niyeyse abi çok az karakter çeşidi var yani maalesef. Keşke çok daha fazla olsaydı ne bileyim ama yapmamışlar daha. Normal olabilir. Sadece bir işte bu kovalayan var, bir de abi sürekli kapının önünden geçip giden var. He bir de örümcek var. Sağ olsun iki kez benim canımı yaktı. Yani yarı canım var onun sayesinde ama bitirdik sayılır ya bu oyunu, güzel. Son 7 tane kapımız kaldı. Bakalım sonda böyle boss falan var mı yoksa direkt bitiyor mu diyecektim. Ben direkt gireyim abi. Bakalım bizimkiler yer bulabilecek mi? Hiçbir fikrim yok. Umurunda da değiller artık. <laughs> O kadar çok korktular ki beni. Ve yeşil geldi. Yine bayağı bir bekleyeceğiz. Yani çok fazla böyle renkli renkli geliyor. Normalde biliyorsunuz hep siyah gelir, bir kez geçer. Bunlar 50 kez geçiyor maşallah. Bitti mi? Heh, bitmiş baba ya.
<laughs> Hala deniyor ya. Son 5 kapı abi, hadi bakalım. Burada Selo nerede be? Selo? Selo kaybetmişiz galiba. Selo! Nereye gittin Selo? Beni burada bırakma. <laughs> Neyse, Selo için kazanacağız abi. Son 3 kapı. Hemen şurayı açalım ve son 2 kapı. Bakalım sonunda böyle boss falan var mı? Bayağı bir merak ettim gerçekten. Ve aha, oradayız abi. Sonuncu kapı mı oluyor? 99 100 yok, bir tane daha var pardon. <laughs> Heh, şimdi sonuncu kapıdayız abi. Ve onda da RGB'li ışıklar yanıyor sağ olsunlar. Ah! Abi! Oo, bu ne? Ha, bu da vardı Doors'ta doğru. Böyle arada bir girme çalıştığınız zaman sizi öldürüyordu ve bir gıdım canım var şu an ha. Gerçekten bayağı sıkıntı. Abi 99'da ölmez herhalde ya. Bayağı bir bekleyeceğim bu arada yani. Zaten azıcık canım kaldı şu an. Bir tane örümcek çıksa bile ölürüm yani, o derece. <laughs> Yine 83 kez geçen bir yaratık geldi şu an. Kırmızı mı neyse artık. Tamamdır, bitti. Son yerdeyiz abi. Son kapı. Hazır mısın Faruk? Aç bakalım. Bir şey olursa sana olsun. Ve evet, bir şey yok. Yüzde bitmiyor falan demeyin ha. Vallahi bozuşuruz. Ne oldu? 200'de mi bitiyor abi bu? Ve bitmiyormuş gerçekten galiba. Ya of, ne anladık o zaman biz? Oyunun sayfasına baktım ama ne zaman bittiğini falan söyleyen bir şey olmamış. Yani o zaman burada videomuzu bitirelim. Daha ne kadar devam edeceğini bilmiyorum. Belki de sonsuza kadar devam ediyor olabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamı istiyorsanız yorum bırak veya beğeni bırakmadan gösterebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.